Günümüz en cazip meslek seçimlerinden biri olan online içerik yazarlığı, kuşkusuz ki değişen dünya düzeninin yeni ihtiyaçlarından ve içerik yazarlığının çalışma şartlarının sağladığı avantajlardan dolayı popülerlik kazanmıştır. Ofis ortamı çalışma şartlarının beraberinde getirdiği stresli iş hayatı, iş baskısı, yolda geçen zaman, masa başı çalışmanın zorlukları ve mesai saatleri içerik yazarlarının dert etmediği konulardır. Esnek ve çoğunluğunu içerik yazarlarının belirlediği şartlardan dolayı freelance olarak da yapılabilen bir meslek türüdür. Eğer içerik yazarı olmak istiyorsanız aklınızdaki tüm soruları yanıt niteliğinde rehberlik edecek bu videoyu izledikten sonra belki siz de ilk adımı atmak için girişimde bulunacaksınız. O halde içerik yazarlığı nedir? İçerik yazarı olmak için gereken nitelikler nelerdir? Nasıl içerik yazarı olunur? Ve içerik yazarları nasıl para kazanır gibi konuları açıklayalım. İçerik yazarlığı nedir? Özellikle 2020 yılında çağın giderek dijitalleşmesi ile birlikte içerik yazarlarına olan rağbet resmen zirve yaptı desek yalan olmaz. Bunun nedeni artık her şeyin internet ortamında var olması elbette. Web sitelerinin çoğalmasından dolayı yeni ve orijinal içeriklere ihtiyaç duyulması içerik yazarlığına olan ilgiyi de arttırdı. İçerik yazarlığı nedir sorusunun cevabına gelince, çeşitli kategorilerdeki firmalar, markalar, işletmeler ve kurumlar için online içerik üretilmesidir. İçerik yazarları ajanslara bağlı olarak freelance görev yaparlar. Yani çalışma ortamlarını kendileri belirlerler. İçerik yazarlığının en önemli avantajı da dilediği zaman dilediği yerden çalışma imkanı olmasıdır. İçerik yazarları, blog yazıları, ürün açıklamaları, web sitelerinin genel içerikleri, basın bültenleri, pazarlamaya ve satışa dair içerikleri online olarak hazırlarlar. Burada içerik yazarlarını dergi yazarlarından ayıran en önemli husus daha teknik içerikler oluşturulmasıdır. Çünkü iyi bir içerik yazarı oluşturduğu içeriği arama motorlarında en iyi şekilde konumlandırmayı hedefler. Bunu yaparken de arama motoru optimizasyonuna yani SEO kurallarına uygun teknikleri kullanır. İçerik yazarından beklenenler dil bilgisi kurallarıyla uyumlu, müşteri tarafından talep edilen nitelikleri barındıran ve özgün içeriklerdir. Bu noktada içerik yazarının yeteneği ve tecrübesi de elbette çok önemli. Yine de hata ihtimaline karşın endişeniz olmasın. Çünkü içerik editörleri yazınızı onaylamadan önce gerekli incelemeyi yapacak ve düzeltmeler için size yol gösterecektir. İçerik yazarlarının çalışma prensibinde içerik talebinde bulunan firma talebine istinaden bir brief gönderir.
Brief ne hakkında yazı yazılacağı ve nasıl yazılması gerektiğini açıklayan bir talep metnidir. Öncelikle içerik yazarının konu hakkında araştırma yapması, uygun başlık ve anahtar kelimeleri belirlemesi, kurgulaması ve son olarak yazım aşamasına geçmesi gerekir. Bir içeriğin hazırlanma süresi kaç kelimelik bir içerik olduğuna ve içerik yazarının hızına göre değişir. Bununla beraber ilk adımı kendinize ait kişisel bir blog sayfası yazmaya başlayarak da atabilirsiniz. Açtığınız blog sayfası sizin referansınız niteliğinde olacaktır. İyi bir referans da bu işi farklı mecralarda yürütmek için önemli bir artıdır. İçerik yazarları nasıl para kazanır? İçerik yazarının kazancı ile ilgili belli bir kriter yok. Aylık kazançları uzmanlık ve tecrübe derecesine göre değişkenlik gösterir. Eğer bir firmada tam zamanlı çalışmaya başladıysanız aylık 3500-4500 aralığında maaş alabilirsiniz. Bu tutar uzmanlık seviyeniz ve tecrübenizle beraber artış gösterecektir. Örneğin 3-4 yılı aşkın bir deneyime sahip yazarın aylık 5000-7000 TL arası kazancı vardır. Bu rakamlar anlaşma şekline göre daha fazla da olabilmekte. Profesyonel yazar ve editörlerin aylık kazancı ise 15.000-20.000 TL arasında değişir. Ancak herhangi bir kuruma bağlı kalmaksızın freelance çalışmayı tercih ederseniz ücretlendirme planınızı kendiniz belirlemiş olursunuz. Örneğin birden fazla yere düzenli olarak içerik yazarsanız elde edeceğiniz gelir günlük çalışma performansınıza bağlı olarak değişir.